Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit Kassadinscreed ve bugünkü videomuzda troll ama gerçek Alistar AP mid oynuyoruz arkadaşlar. Helikopter diye bir tane NA'de Alistar o tipi adam var. O kendisi elektrik verle ya da sürat coşkusuyla Alistar AP mid oynuyor. Oynanabilen bir şey ama sakın denemeyin. A'dan Z'ye serisinde Alistar'a hoş geldiniz. Videomuza geçiyoruz ve bir sonraki videonun şampiyonu seçmek için sağ taraftaki şampiyonlardan bir tanesinin ismini yoruma yazmayı unutmayın diyelim. Başladık abi. Alistar mid AP tek atıyor. Güzel ama karşı tarafa hani kimlere tek atabiliriz bilmiyorum. Deneyeceğiz. Ekrem fark etti mi? Sana hiç laf atmıyorum şu an. Atmayacağım da.
Okay.
Zın kafa. Ekrem. Tamam, 3 tane minyon aldım. Güzel. Bunun bir olayı var mı? Pek yok yani. Kasarsak güzel olur. Jungle'a falan yardım edip olay çıkartabiliriz. Jungle'a. Hani jungle'la beraber işte Scuttle savaşlarını jungle'a kazandırırım. Güzel de hasar vuruyor bu arada, AP'si kötü değil. Tutuştur mutuştur var, bir şeyler yaparız. Hani takaslardan da çıkmak için arkadaşlar bu arada işte sürat coşkusu aldık. Takasa girdikten sonra takastan kolay bir şekilde çıkabiliriz diye. İyi farm aldım yani. Bu kadar farm bana yeter, daha gerek yok. Yani Q atmayacağım buna. Q'mu daha çok böyle böyle vurup bir tane düz vuruş atıp sürat coşkusuyla kaçmaya kullanabiliriz. Bu şekilde. Bu arada ben saldırı hızı girmedim sanırım. Aynen, o yüzden farmlara vuramıyoruz. Ama farmlarla çok olayımız yok. Yani çok fazla farm kasmayacağız arkadaşlar. Olayımız daha çok... Ama hem kanonu aldım hem seni aldım kanka. Olayımız daha çok ya takım arkadaşlarımıza yardım edelim. Onlar kassın. Ben de killleri falan alıp kasarsam bir şeyler yapacağız. Çarımızın pasifi işte birine stun falan filan attığınızda yük birikiyor. Ya da yakınlarda minyon öldüğünde yük birikiyor ve bu yükler işte en yakın takım arkadaşını ve kendisini heal'lıyor. Bir okudum baktım da kontrol ettim. Onun dışında Q'su zıplatıyor, W'su ileri itiyor. İkisini beraber atabiliyorsunuz. W atarken Q'ya basarsınız. Az önce yaptığım gibi combo atıyorsunuz bu arada. Güzel. Şöyle bir takas gireyim mi seninle? Oğlum. Yani Yone ile takas giren ilk Alistar falan. Bu arada iyiyiz lan. Adama iyi vurdum ha. Oğlum ben bu adamı kesiyorum ha. Ay adamlık bir şey yok. Vuruyoruz kafasına. Bu arada jungle takibimde bizim jungle'a yardım etmeye bakacağız. Karşı bak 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 burada. Flash atabilirim direkt mesela. Oğlum duvarı deldim lan. <laughs> Ne? Ha? <laughs> Bu benim için bir ilk, bilmiyorum abi. Duvarın içinden nasıl vurdum la Ekrem?
Ben nereden bileyim?
İnanılmaz. Bu arada bunu kestiririm ben, biliyor musun? Q'sunun gelmesini beklemem lazım. Yani... <laughs> Bam! <laughs> <laughs> Oğlum çok iyi. Bir dakika. Aa, hayat bitti benim arkadaşlar. Çıksak iyi olur gibi. Bir şey değil mi? Oynarız burayı. Oğlum o Q'mun çarpması lazımdı bu arada. Neyse base atalım. Çok abartmayalım. Eşya olarak Lich Puan, Yıldırım Asası, Gölge Alev, Rabada. Ya her şey gider aslında. Problem yok da. Bilmiyorum pek arkadaşlar. Lich Puan'la gidelim. Lich Puan güçlü eşya. Hafif bir nerf yedi ama güzel bir eşya. Lich Puan alalım. Sonrasında Yıldırım Asası'yla Rabadon alırız. Full AP gideriz abi. O kafadayım. Luden almaya gerek var mı bilmiyorum. AP oynayan birisi değilim. O yüzden hani bilmiyorum. Beraber göreceğiz. İyi gidiyor. Bu iki kili beğendiyseniz videoyu da beğenirseniz sevinirim. A'dan Z'ye serisi genel anlamda hoşunuza gidiyorsa yapıştırın baba, like'lar güzel oluyor. Bakıyorum güzel beğeni gelmiş. Bu insanlar beni seviyor diyorum. Yani genel alışkanlığımız olsun, A'dan Z'ye serisinde bayılıyorsanız ben de size bayılıyorum. Sen beni bekliyorsun da ben... Aa, E'ye basınca direkt sürat coşkusu çalışıyor. E'ye bastığınızda bu arada etrafınıza hasar verip arkadaşlar altta bir zincir dolu. O zincir dolduğunda. Bir saniye. Ben seni... Tamam sen harbi sıkıntılısın. Ben seni almak yerine kanonu... Neyse seni alayım. Kanonu saldım senin için. Yani siz neyse ya. Ne diyecektim? Zincirler dolunca düz vuruşunuz bir saniyeliğine stun atıyor. Onun haricinde ultiyi bastığınızda işte daha az hasar yiyorsunuz. %55 az hasar yiyormuş. Zaten AP Alistar'ı oynarken işte birini tekliyorsunuz. Sürat coşkusuyla kaçıyorsunuz. Kaçamazsanız da zaten ultiyi basıp öyle yaşıyorsunuz. Öyle diyeyim. Olayı bu. Bu arada çok vuruyor lan. Botus Summoners yok. Sen ejder almaya devam et. Ben bu görevi kendi başıma hallederim diye düşünüyorum. Ejder de şimdi önemli. Çocuğa da yardım edip beraber de girebilirdik de bir dakika. Çok özür dilerim. Ya bunun açıklaması yok. Yanlışlıkla W basmadım. Aldınız mı onu? Delirdi bizim çar. Ignite atayım mı? Ya adamın menzilinden çıkacak sandım. Alamayacak sandım yani arkadaşlar. Bence bu güzeldi. Adamı bayılttık oğlum. Baba adamı bayılttık ha. Tamam. Devam. Bu adam bizi keser mi? Ultiyi erken atarsak kesemez ya. Canımız yüksekken atmak lazım da adamın all-in atmasına bakar. Gel buraya. Gel buraya, ultimin bitmesini bekliyorum. Ya bu ne kanka? Bak şimdi minyona W atıp adama Q atacağız. Adamın yanlışlıkla yaptığına yemin edebilirim. Ama kanıtlayamam. Oğlum ben bunu keserim ha. Ha sen transform olmaya çalışıyorsun. Oha! Oğlum flash mesafesine vurdum lan şeyi.
Öleceğimi sanıyor muyuz? Bu stun'ı atarsam ölmeyebilirim. Öldük. Ez geldim. Aa, stun yediğim için havada vuramadım. Geldim geldim. Geldim geldim. Ne stun attın kanka, vuracağım kafana ya. Gömdüm ya, vadinin içine gömdüm adamı. Düz vuruş atmama gerek kalmadı valla. Şimdi bir tane ayakkabı aldık, yola devam. Ya yıldırım asası alıp büyük ihtimalle, aynen yıldırım asası alıp Rabadon'a falan denerim de. Gölge alev de güzel oluyor bu çara yani. Gölge alev yerine yıldırım asası alacağız. Hangisi daha iyi bilmiyorum. Bu arada bizim Jinx tek başına oynuyor. Script mi bu adam? Ya bilmem, attığı W falan anlamadım ya. Dodge'larına bakmam lazım. Yani öleceksin gibi kanka ya. Merak etme yanındayım. Merak etme, bir işe yaradık. Yani benim AP muhabbeti ne kadar çalıştığını bilmiyorum ama Lich Bane'la düz vuruş attığımda güzel bir hasar veriyorum genel olarak. Eskiden bu arada Alistar şeydi. Hani WQ öyle kolay yapamıyordun. Şimdi W atarken havadayken Q'ya basıp kitleyebiliyorsun. Eskiden böyle değildi. O yüzden şu an yapması bayağı kolay abi. Oğlum bununla oynuyoruz biz ha. Stun geldi. Zınk. Daha yok. Adamın dibisin sen ha. Bam. Yok baba, bu adamın script olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Ya attığı skill'lerin hani adamın üstüne gidişi falan çok noktasal bir atış yani, anlamadım. Yani bunun kararını siz verin. Söyleyin bakalım script mi değil mi arkadaşlar? Derken baba adamlar FF verdi ya. Neyse. Bir tane daha maça girelim, devam edelim. Bakalım AP mi oynayacağız, support mu? Niye kamera kayıyor ya? Hala. Evet arkadaşlar, ikinci maça geçtik. İkinci maçta da support oynayacağız bakalım. Sizlere support'un oynanışını bir de göstereyim. Bir şeyler anlatmaya çalışayım. Bakayım sarabilirsiniz yani. Bu videoya göre de bir sonraki videolarda hani yani nasıl oynayacağımı ona göre seçeriz. Ya şöyle diyeyim. Mesela atıyorum ileride support karakteri gelir. Onu midde mi oynayalım, support'ta mı oynayalım, onu daha net anlarız bu videodan sonra. Bir de birazcık şimdi Alistar oynayacağım. Alistar oynamamla beraber genel hani hem support'un nasıl yöneldiğini, Alistar gibi bir support'un nasıl oynadığını anlatacağım. Bakalım. Şimdi bu şampiyon tank bir şampiyon. Yani ileri girip saldırabiliyorsunuz. Hani saldırmaya yönelik çalıştırıyorsunuz çarı. Evet. Aynı zamanda çarı defansif kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani her zaman ileri değil. Aynı zamanda geriye doğru giderken de kullanabilirsiniz. Yani takım arkadaşınızı korursunuz, ileri gitmezsiniz falan filan. Hani oynanış olarak millet alıyor bam güm saldırıyor, olmuyor öyle yani. Her neyse. Bakalım buna direkt bir dalarız. Çok güzel vurduk aslında da bozmuyormuş. Bir tane daha vursaydık ona güzeldi. Neyse. Şimdi başladık bakalım. Alistar dediğin şampiyon arkadaşlar. Alıp bam güm dalıp paso ölmeyin. Dikkat edin. Onun haricinde koridoru kazanmak için genelde böyle hani işte çalılardan gidip saldırmanız, bu yaptığım hareketlerden yapmanız lazım. Ayrıyetten koridoru böyle ittirip erken iki olmaya bakın. Hemen adamlara saldırmaya çalışın trash oynarmış gibi. Ve Mid'e roam atmaya, jungle'a yardım etmeye devam edeceğiz. Mid demişken karşı mid lane 3 milyon Zyra abi. Burayı ittirdik. Ben hemen mid'e roam'a gidiyorum abi. Bak tıkladım, mid'e gidiyorum. Çünkü buradaki wave aşırı fazla. Hani crashledi, bunu bekleyeceğime ben mid'e gideceğim. AD carry gelmeyebilir. Ama geldiği için güzel oldu aslında. Beraber keseriz. Dur bakayım. WQ yapmayabiliriz. Yapacağız gibi. Yok. Aa, Jarvan burada. Jarvan'a mı girsek lan? Gel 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 gel. Çok iyi lan. Kai'Sa'da kalsaydı daha iyiydi ama gayet güzel bir kill oldu. Bu arada bunları her türlü dalıyoruz. O Zyra ölene kadar. Ben burada bekleyeceğim. Flash atıp kaçmaya çalışabilir. Geldik abi. Aa, inanmıyorum böyle bir şey yaptım. Al şunu kes. W gitti sandım. W gitmemiş. Özür dilerim arkadaşlar. Yani WQ atıyordum. W'yu vurduramadık ya. Her türlü alacağız onu. Her türlü alacağız. Al bunu da. Al bunu da. Al bunu da, eyvallah. İyi ki bu arada Zyra'ya WQ kombosunu yapamamışım ha. Yani Zyra'ya WQ kombosunu yapabilseydi bu kill çıkmayacaktı. Bu arada buna Q flash atabilirim. Valla Q flash atabilirim. Q flash güzel oluyor. Ya W giderken havada vurmak lazım. Bakalım buna bir şov yapmayalım bence ya. Buraya ittirip çıkalım. Ya buradaki olay karşı jungle'a girmemiz. Ah be. Şey, flash atmak zorundayım. Ya çıkalım buradan, Jarvan geliyor baba. Abarttık yani. Bu arada çıkamayacağız gibi hissediyorum ya. Yani ben burada duracağım. Hex Flash da oynarım herhalde. Bana doğru kaçarsan 3 saniyeye. Güzel. Xayah'a gireceğim. Of, ikisini de kaldırdım. Helal lan. Huu. Aldı aldı aldı. Bizimki aldı. Al onu. Helal. Tamam. WQ geldi. Bunu da aldık mı? Ah, tamamdır. Adam kaçıracaktı. Çok iyi lan. Ya hareketleriniz biraz, ya şöyle diyeyim. Char tank hayvan gibi CC atıyor. Taşıyor falan. Yani taşımanız da böyle şeyden kaynaklı oluyor. Takım savaşında AD carry'ni koruyabiliyorsun. Bir de böyle aptal aptal işte hex sıçra aldık. İşte kuşlardan atlayıp mid'e gidiyorsun. Çalılardan atlayıp adamı kesiyor. Bayağı kullanışlı kullanabiliyorsun yani şampiyonu. Kullanışlı kullanmak ne demek, nasıl yani? Beyaz bot alalım, devam edelim abi. Roam çarıyız. Roam roam roam. Şimdi şöyle aldık. Bir tane pembe aldık, devam. Beyaz botu şu an meta. Beyaz bot alıp sağa sola koşacaksın. Support oynarken sadece bot lane'de değil. ADC'niz kastıysa evet yine bota gidin. Ama işte objektiflerde topa roam, şuna gelmeniz, Dragon'a gitmeniz lazım. Şimdi mid'e koşuyoruz. Oradan bota ineceğiz arkadaşlar. Hani çok hızlıyım zaten. Şimdi Hex sıçra bu arada çok güzel oluyor buna. Elise bu tarafta olduğu için bak şuraya totem atacağım. Bu adamı çağıracağım. Burada büyük ihtimalle adamların ward'u var. Bu ward'u kırıp Elise'i buraya çağırıp bota gank attıracağım. Ya support dediğin adam jungle'ın elinden tutup oyunu taşıttırır arkadaşlar. Yani jungle'ın elinden tutup jungle'ı Yanına çağırması lazım. Şimdi burada ilk önce W atacağız. Bekleyeceğiz. Sonra Q atacağız. Bu şekilde oynanıyor Alistar. Genelde duvara doğru, yani duvara yakın adamlara böyle yapıyorsunuz. W ile vuruyorsunuz. Zaten duvara sıkışıyor. Düştükten sonra Q atıyorsunuz. Adamın flash'ı olmadığını bildiğim için böyle çok rahattım. Ama flash'ı olsa bile aynı şeyi yapabiliyorsunuz bir tık daha yavaş. Ben çok support oynuyorum. Yayını izleyenler bilir. Camille support %75 win rate'im falan var. Baya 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 oynuyorum. Sarıyor. Bu arada buna gank atamayız artık ya. 6 level oldu adam. Yani 6 level oldu. Ben ona gank atarsam sıkıntı. 6 olmasaydı güzeldi. Support'un oyunu takip etmesi lazım. Kim flash attı, kim atmadı, kim ne yapıyor, kim ne yapmıyor. Karşı jungle nerede, bizim jungle nerede? Bak karşı jungle neyi almış, gördünüz mü? Bak tak diye hemen bota geldim. Bunu da alacağız şimdi. Hemen sana bir stun daha atacağım. Senin flash'ın yok. Gerisini kill'ini bıraktım AD carry'e. Bu kadar basit. Bunlar da beyaz bot sayesinde. Ya o kadar çok support oynadım ki yayında ben. Master 300 LP falan, 350 LP'yiz. Hala support oynuyorum. Camille Shaco oynuyorum support'ta. Doran Kılıcı ile beraber support oynanıyordu. O kalktı ama yine oynuyorum şu an. O yüzden çok elim alışık support oynamaya. Biliyorum ne yapacağımı. Jace diyor ki ben her zaman en iyi takımı alıyorum diyor. Kardeş, en iyi takımı sana geldi zaten. İronik konuştu bence. Şimdi bir sonraki hamlemiz şu. Baktım mid'e gelemedim. Hemen buradan Hex sıçrayla atlıyorum abi. Az sonra buradan Xayah gelecek. Kai'Sa'nın ultisi var. Büyük ihtimalle pinglersem ultisiyle uçar. Çünkü yük bırakıyoruz. Stun'ı koydum. Oynadım. Yani çiçek gibi oynuyoruz arkadaşlar. Fark ettiyseniz akışkan bir oynanış. Şimdi diyeceksiniz ki sen support'u böyle oynuyorsan support şampiyonları da support oyna. Ya eyvallah. Şu aralar çok oynadığım için bu şekildeyiz. Reset alalım. Şimdi karşı jungle nerede? Kendi kırmızısındadır. Buna ping atalım. Totem attık yani. AD carry'mi korudum. Ping attım. Totem attım. Şimdi buradan abi hareket hızı eşyalarını alıyoruz. Koşuyoruz. Bizim jungle'da topa ya da mid'e. Hani burada bir şeyler yapabilecek miyim? Şimdi buraya click at. Baktım topa gank atamam ya da bir şey yok. Hemen mid'e baktım. Bir şey yok. Hemen bota geri geldim olacak. Ama zaten AD carry'miz base atıyor. Base atacak, geri gelecek falan derken ben burada çok rahat yürüyüp görüş alabilirim. Ah be abi. Senin için o görevi tamamlayabilirim bu arada da. Yani o Jarvan'ı sana kestirebilirim. Bir dakika. Şimdi diyecek ki adam. Anasını sattığımız supportunun burada ne işi var? İşte o işim var. Bak daha Kai'Sa gelmedi. Şu an sağ klik atsam bot lane'e giderim. Bu arada Garen'e dive atmaya çalışmayalım. Hemen bota geri gidelim. O ping diyelim bunu ölmesin. Şurada 3 milyon Zyra'ya da gank attık. Yani hiç gerek yoktu bu hamlelere de okeyiz. Tamam, Zyra tek mi atacak bana? Ben biraz kötü oynadım burayı da. Rakan buradayken Xayah'a girebilirim de Xayah'a 0-4 ona biraz daha zorlamaya gerek şöyle yok. Adam az sonra 6 olacak ve 0-4 0-5 olması bir şey değiştirmeyecek. O yüzden oraya bu canlı gank atmaya gitmeyeceğim yani. Tam flash'ı yok artık. Base'den çıkarken her zaman totem alın abi. Oyun içerisinde göstereceğim. Bak girdik buralara, totemler falan bıraktık. Totemimi de resetledim. Pembe totem de aldım. Şimdi geleceğim, görüş alacağım. İşte Dragon'a yakın ya da objektife gidiyorsam totemim yoksa hemen base atıp totem alacağım. Yani full can da olsam totemim yoksa totem almam lazım. Yani support'un görevi totem temizliği yapmak, görüş almaktır yani. Şimdi oyuna bir bakalım. Elis ne yapacak? Ona göre oynayacağız. Base atıyor. Sonrasında mid'e falan beraber bakabiliriz. Bakacağız. Sen kime dalıyorsun? Şöyle burada Jarvan'a vurmam lazım stun'ımı. Vurdum stun'ımı. 4 saniye içinde bunu da stunlayacağım. Onun ultisi yok. Bence gayet iyi. Alistar iyi şampiyondur bu arada. Güzel oynayana harbi iyidir yani. Çoğu şampiyon hani iyi oynayınca okey. Ama dediğim gibi challenger olan var yani sadece Alistar oynayıp ya. Bırak da iyi olsun. Takımda 12 kill var, 11'inde ben varım baba. Hemen geldik buradan ne yapıyoruz? Top lane'e koşalım. Jungle'la beraber duralım abi. Bir yer az görüşlerimizi atalım. Şimdi az sonra böcekler var. Böceklere yetişmemiz lazım. Bu arada 6 level olmak için şurada minyonlara birazcık ortak olabiliriz. 6 olalım. Tamam, altımızı olduk abi. Az sonra burada büyük savaş var. Burada görüş almamız lazım. Şimdi 1, 2. Onu tutturman gerekiyordu bence. Ama görüşlerimizi alıyoruz yine. Şuraya da bir tane atacağım totem. Totem yerine Q'ya bastım. Şimdi şurada görüş almaya devam edelim. Ben mid'e vururum buradan ya. Adamların buralarda ward'u var sanırım da. Dur bakayım. Yetiştik Zyra'ya. Burada şunu bozmak isteyebilirim ya. Bizim çocukları bozmasın. Yani Rakan'ın bizimkileri atlamasını istemedim açıkçası. Ya Elis'i kurtarabilir miydim bilmiyorum. Şimdi Void'ler var. Aynı zamanda Dragon var. İki tarafta da görüş lazım. Benim base atmam lazım yakın zamanda. Jarvan eğer ki Void'lere girmek istiyorsa burada bekleyeceğim. Girmeyecekse base atarız arkadaşlar. Bence bir base atalım. Totemlerimiz bitti. Eşyamız da bitti. Bakalım ne yapacağız. Şampiyon Slovya'da immobilize edersen yakındaki takım arkadaşlarına 50 can verirsin ve hareket hızı verirsin. Hadi bunu alalım lan. Bu da alınıyor buna herhalde. Ya bunu alıyordun ya tank olanı alıyordun zaten. Hadi bunu bir deneyelim. Bu arada ilk aldığımız eşyayla takım arkadaşlarımız çok hızlı gidecek. Ben de hızlıyım. Bununla da hızlanacağız. O burası troll oldu. Ben biraz değişik oynadım ama benlik bir şey pek yok ya. Adam yakalandı. Ya Ejder Void takısı oluyor gibi duruyor burada. Yapacak bir şey pek yok. Şimdi ADC'miz çok güçlü. Genel olarak ADC'nin yanında da durmaya çalışalım. Eğer ADC'niz güçlüyse böyle onun yanında durmaya çalışabilirsiniz. Hemen şurada içeriye de bir tane totem atayım. Bu taraflarda görüşümüz var. Burada takılalım. Bakalım Rakan buralara gelirse kafasına vurabiliriz. Böyle bir anda kombolayıp tek atılabilir de. Flash atmak istemiyorum tabii. Ha, burada flash atmak zorunda mıyım? Geldim Rakan'a. Aldım bunu. Ay, stun atayım madem. Çok iyi lan bu. Kai'Sa'nın ölmemesi iyi oldu. Bir hata oldu orada da. Şimdi jungle'ımızı bizim yönetmemiz lazım arkadaşlar. Karşı ormanı alacağız. Jungle'la beraber gank atacağız. Objektiflere beraber gideceğiz. Hep karşı jungle'la beraber ben oynamam lazım. Gözümüz açık oynayacağız oyunu. Şurada maviye kimse talip değilse ben alayım diyeceğim. Çok önemli değil ama alalım abi. Şimdi bu taraflarda görüşümüz de olduğu için rahatız aslında. Selamünaleyküm. Onu kaldırdık mı indiririz.
Yani Ignite'ımı atmak istemiyordum ama gerekiyormuş. Bu arada top lane'e yardım lazım. Bizimkiler ölüyor. Öldü galiba. Şunu tutalım. Orada bir flash geldi. Yani üçlü bir kaldırma deneyeceğim. Şunu atalım. Stunladım. Bir şey yapabiliyor musun abi? Bilmiyorum ki sen. İyi değilsin gibi pek. Bu arada çok iyi bu Garen kill'ini alırsak ya. Yani ben bir şey yapamıyorum da hani lütfen kesin şu Garen'i Maren'i. Bu kadar oynadım ya. Onu kaldıracağım. Tamam kaldıramıyoruz. Zyra geldi de çok hızlıyım lan, çok iyi. Tamam flash'ını aldık. Onları keseriz bu arada büyük ihtimalle. Aa, alttan biri geliyor. Jarvan'a falan girmedik mi? Hadi gidelim beraber. Oh shit. Ben alırım onu ya. Çok hızlıyım. Helal lan sana. Yani flash'ımızı zorlamaya gerek yok. Bence totem reset diyelim. Görüş alalım. Adam akıllı oynayalım oyunu. Burada bir problem yaşayacağız çünkü zaman içerisinde. Burada Rakan attın stun'ı bedava stun. Üstüne ben de atacağım. Çok güzel. Öyle lale gibi yürümeyeceksin kardeşim.
İmparator.
İyi ki bu maç iki maç olmuş arkadaşlar ha. Hoşunuza gitmiştir diye düşünüyorum. Bu arada şampiyon seçerken normal yorumunuzu atabilirsiniz ha. Yapıştırın güzel güzel yorumlarınızı, ben okuyacağım zaten. Bu arada bir donmuş yürek buraya gider. Garen'i de düşürürüz, ayağı da düşürür. Donmuş yürek alalım. Normalde işte donmuş yürek, roket soleri, işte şövalyenin adağı, zeki olabilir. Böyle eşyalar alınıyor. Şu an OP eşya olduğu için donmuş yürek alacağız. Bu kamerayı sabitlemem şart. 22'nin 18'indeyiz. Let's go. Şimdi bota ping atalım. Orada bir problem yaşayacak belli derken adam geldi bile ben tam düşünürken bunu. Yani ona gidelim. Ben bu çocuğa yardım etmeme gerek yok. Şimdi Dragon var. Alameti kaçırdık. Dragon için şöyle içeride bayağı bir görüş aldım arkadaşlar. Dragon'un içine de pembe atacağım. Bir şeyler yapalım bakalım. Burada Rakan var. Al al direkt al bunu ya. Pembem var. Bunun içine pembe yapıştırdım kardeşim. Gel. Jace de ne ağladı. Çıksa oyundan yine kazandırtırım ben takıma. Öyle diyeyim arkadaşlar. Takım arkadaşlarının olması ne güzel diye ağlıyor. Tek başına ölüyor. Ben anlamadım. Gel bakayım buraya. Sen ölmeyi hak ediyorsun.
Ne oluyor lan? Oyunu bitirmesini istiyorlar. Ben yakalarım onu ya. Hemen base atalım. Adam oyunu bitiriyor ya. Bizim base'i falan bozmaya çalıştı Rakan. Ya bir top lane yüzünden oyunun geldiği duruma baksana. Onu kes baba. Kes, 10 kişi gidiyoruz. Geldim geldim, hızlı koşuyorum bayağı. Ona ben yetişeceğim büyük ihtimalle ya. Benim gelmemi istiyorlar yani. Hatta takım arkadaşlarımın önünde yürürsem şimdi benim aldığım eşyadan onlar da hızlı koşacak, öyle diyeyim yani. Arkamda yürüyenler. Bu arada bu oyunda erkenden baron alıp 4. ejderi alıp bitirmeye çalışmamız lazım. Görüş alalım iç ormanda. Bak, support oynayanların iç ormanda aldığı totemler çok önemli arkadaşlar. Adamı bayılttık. Yani orman içerisinde görüş almamız çok önemli. Neden derseniz adamlar mesela atıyorum Jarvan buraya girdiğinde onu görmemiz Jarvan'ın bu tarafta olduğunu anlatıyor bize. Ona göre diğer tarafta oynarız, adamın üstüne oynarız. Ne kadar içeride info alırsan o kadar rahat oynarsın. Bu arada şu mid kulesini kesin alalım ya. W atacağım. W atacak, W atacağım. Aa, bu pek şey olmadı. Düşündüğüm gibi olmadı. Takım arkadaşları geldi ya. Şöyle bir tane vuralım buna. Ah, W atamadım. Bunu bir kovalım. Jayce tek yiyecek şimdi ayaküstü. Ben bu oyun ulti attığımı hatırlamıyorum bu arada. Gerek kalmadı daha yani. Ulti mi geliyor? Kes bunu baba. Rakan'a çok hakim değil belli. Ultiyi önceden açması lazım. Belki de W atıp kaçmak istedi ama öyle bir şey yok baba. Bu arada benim donmuş yürek bitti. Base atıp almam lazım. Garen'in E'sini yavaşlatacağız. Xayah'ı yavaşlatacağız. Şu Garen'i kestirebiliriz. Şöyle bir girelim bakalım Garen. Aha, bu Zyra ilk önce. Burası biraz sıkıntı. Dur bakayım. Ultimizi açtık. Zyra'yı bir alın baba. Zyra problemli yani bir çar. Baron'a ya. Baron'a gelin ya. Free free. Yazayım takıma free. Şimdi biz burada Baron'a vurmayacağız arkadaşlar. Aurelion Sol'ün vurması lazım. Ben buraya gelenleri korumam gerekiyor. Supportlar gidip de yani Thresh, Nautilus gibi supportlar sakın Baron'a falan vurmaya çalışmasın. Bu arada derken biz de bir problem yaşadık. Bu neyse gelene kadar stun atarsak. Aa, üzücü. Ölecek. Ay iyi lan. Baron'a hala alırız bu arada ya. Yani Sol alsana kanka, Sol. Hadi tanklayayım bu sefer. Tank lazım. Sol Q'su sınırsız kesin alıyor.
Nice. Gayet güzel abicim. Aldık eşyalarımızı. Bir tane şövalyenin adağı çekeriz artık. İki tane pembe alalım. Bir slotunuzu pembeye ayırın. Eşya alabiliyorsanız bile yarım eşya. Onu almak yerine pembe almanız daha iyi. Haberiniz olsun. Zınk. Tekrem. Ben sana niye Tekrem diyorum? Senin adın Kekrem olmalı ya.
Tamam kardeşim.
İlk lafımı attım sana bu videoda. Bakalım ölecek miyiz ya? Deneme yapıyorum Ekrem. Kusura bakma kardeşim. Kekrem seni. Şimdi buralarda görüş almamız şart. Bu taraflarda olacağız. Şuraya pembe atalım. Şuraya normal totem atalım. Pembeyi taşırız ileride. Jarvana'ya. Ne yapan? Ha, atamıyormuşuz da öyle. Dur bakayım, bir şeyler deniyordum. Tam geldim bir de. Pembeyi buraya taşıyalım. Beni görüyorlar mı? Görmüyorlar. Hemen o Rakan'a girdik. Aldım bunu. Devam ettin. 4 saniye var. Oğlum Knight Online PK'daki yöneten adam hissettim. Girdin ona. Geldim. Evet, arkada. Uf! Buna bir şeyler yap. Yaptın. 10k heal alayım. <laughs> Oğlum çok da zevkli, güzel oynadık oyunu ha. Support maport kayıyor yani. Ama bilmiyorum izleyici açısından hani support oynamam ne kadar tercih edilir hani genel anlamda yani. Hani atıyorum Zyra geldi, midde oynamayı tercih ederim support'tan ziyade hani. Hani onu bir ileride düşüneceğiz. Buradan çıkalım, Garen tek atması KDA bozulur vallahi. Yavaştan çıkmamız lazım artık. Gerisi troll buranın. Yani support maç taşıyor mu diye sormayın. Gerçekten iyi bir support maç taşır abi. Ya bu videoda birazcık kanadı. Onu da söyleyeyim. İki tane pembe aldık, devam ettik. Ya şimdi iyi AD carry var kazandık. Kötü AD carry var kaybettik. Ama hani genel anlamda support'un taşıttığı gerçek arkadaşlar. Devam ediyoruz ve bitireceğiz oyunu yavaştan. Pembe çok önemli. Kendinizi göstermeden haritada hareket etmek, ayrıyetten haritada takım arkadaşlarınız için görüş almak inanılmaz önemli arkadaşlar. Çok güzel, arkasına geçip W atacaktım da yapamadık. Şurada Rakan var, ona bir selam vereceğim. Veremedik. Şu pembeyi alalım. Başka şuraya bir pembe atalım. Orada bir görüş daha aldık ama güzel bitirdik oyunu zaten ya. Lan. Oğlum oyun kapandı lan. Oğlum 3-0-26 oynadım lan. Ya benim internetim gitmedi. Deniyorum, internetim var şu an. Oyun bozuldu. Oğlum LoL'e ne oluyor? Bakım falan da yok. İnternetle alakası yok. Bütün oyuncular gitti. What the fuck League of Legends? Why did my whole team just disconnected? Jace, how does it feel to get... Bedava win almak nasıl hissettiriyor diye sorayım. Tilt oldum adama oynayışına, konuşuşuna ya. Maçı taşıyoruz. Hala ağlıyor bir de. Gel şuraya, Rakan geliyor. 3, 2, 1 önünde.
Baba. Yani komboyu anlattığım gibi yaptım arkadaşlar size. Buna stun'ı koyayım sen. Şunu atayım ileri de. Şunu bir de tutayım şöyle de. Şuna bir de stun atayım da. Şunu bir de atayım da. Bir de Q atacaktım da sen çok agresif oynadın ya. Aldı onu. Yani o da benim gibi kaçarak oynaması lazımdı. Bu arada bekleme süreleri de ayakkabısı da güzel oluyor bu çara. Bu QW muhabbetini çok yapıyorsunuz. Support iyi oynamanız için ama arkadaşlar bot lane'de matchup bilmeniz lazım. Yani her matchup aynı olmuyor. Atıyorum karşımda Nautilus olsaydı farklı. Karşımda Zyra olsaydı farklı. Koridor oynanışı, hareketleriniz falan bunların hepsi matchup'tan matchup'a değişiyor. Bunları öğrenmeniz, bilmeniz lazım. Yoksa böyle kafanıza göre girip aa ben Alistar oynayayım falan olmuyor. Alistar'ın counter'ı geliyor karşına, yapıştırıyor mesela. Atıyorum canı alıyor. Çok güzel Q atar, oynatmaz Alistar'ı gibi gibi gibi. Ama her counter matchup kazanılabilir bir matchup. Her kazanılabilir bir matchup aynı zamanda kaybedilebilir matchup. Garip ya support kafası. Ben aşırı oynamıyorum da yüksek elo'da sarıyor. İnsanlar yine daha iyi oynadığı için düşük elo'ya göre. Sen git kanka. Biz burada fight atacağız. Seni bir stunlayayım burada. Sen bir daha git istersen. Biz seni sevmiyoruz. Şunu stunladım. Aldın bunu kanka. Şimdi çocuğa yardıma gelmeye çalışıyorum da. Adaleti dağıttı adam. Al. Ah. Bakayım seni kesecek mi? <laughs> Güzel. Bir tane daha asist almak istiyor muyuz acaba? İstiyoruz arkadaşlar. Ya çiçek gibi ya, kaymak gibi oyun bu ne ya? Ne güzel, ben de eğlendim ya Alistar oynamaktan. Vallahi videonun ikinci kısmını kesin izlemiş olmanızı beklerim. Buraya kadar umarım izlediniz. Videomuz bu kadar. Ben kaçar arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Like atmayı bak. Abone değilsen abone olmayı unutma. Zilleri aç. Yarınki videoyu bekle. Kendine iyi bak. Görüşürüz.